Yüz akı. Mehmet Efendi on senedir kasabada oturuyordu. Köydeki tarlaları, bağları, bahçeleri ortak elinde kalmıştı. Aziz ahbabı Müftü Hacı Ali Efendi ile dertleşirken hepsini yanmış kül olmuş farz ediyorum. Artık dünyada bir tane olsun doğru adam yok dedi. Faziletin varlığına dini gibi iman eden müftü, var ama sen bulamıyorsun diye başını salladı. Mehmet Efendi taştı. Yok yok yok, vallahi billahi yok. Herkes yalancı, herkes dolandırıcı. Denemediğim ne hısım kaldı ne akrabam. Kardeşim bile beni aldattı. Öyleyse git malının başında otur. Doğru söylüyorsun. Gemin oldu kıçında, çiftin oldu içinde. Ne yapayım ki burada işlerimi bırakamıyorum. Köydekilerini sat. İttifak etmişler, kimse almıyor. Müftü Efendi dünyada doğruluk faziletinin hala var olduğunu biliyordu. Fakat nasıl ispat etmeli? Mehmet Efendi gibi kötülerin hilesine tutulanlar imanlarını da bozuyorlardı. Gel zaman git zaman bir gün gelecekti ki artık kimse kimseye inanmaz olacaktı. Benim tanıdığım bir çoban var, çok doğrudur dedi. Çoban mı? Evet. Mehmet Efendi yarasının üzerine yeni bir yara açılmış gibi suratını acı acı ekşitti. Hele o çobanlar diye derin bir ah çekti. bin beş yüz koyunumdan nihayet elli tane bıraktılar. Pekala, bu elli koyunu benim söylediğim gibi doğru adama ver, yüz yapsın. Mehmet Efendi güldü. Şaka etme, sahi söylüyorum. Müftü tanıdığı çobanı anlatmaya başladı. Bu dünyada yalan nedir bilmez bir adamdı. Gayet saftı, dervişti. Ömrünü dağlarda, meralarda geçirirdi. Beş vaktine beş daha katardı. Müftü methettikçe Mehmet Efendi yumuşadı. Bari şu benim koyunları ona versek dedi. Ertesi gün yaylaya haber gönderdiler. Çobanı kasabaya çağırttılar. Mehmet Efendi müftünün karşısında onunla anlaştı. elli koyunu bu çoban gezdirecek, elli koyunun verdiği kardan beşte biri kendine ait olacaktı. Koyunlar köyden getirtildi, bu küçük sürüyle çoban çıktı gitti. Günler, haftalar, aylar geçiyordu. Mehmet Efendi müftüye rast geldikçe bu çoban doğru çıkarsa köydeki bütün işlerimi de ona bırakacağım diyordu. Göreceksin, göreceksin. İnşallah. Bir sene sonra bir cuma sabahı Mehmet Efendi evinin alt katındaki odada otururken doğru çobanı karşısında gördü. Elinde büyüyecek bir toprak kapla ıslak bir post vardı. Bunları selam vermeden sedirin yanındaki pencerenin içine bıraktı. Hoş geldin, hoş bulduk. Otur bakalım, eyvallah. Koyunlardan ne haber, doğurmadılar mı? Çoban, hepsi kısırmış dedi. Hiçbiri doğurmadı mı? Hayır. Yünlerini ne yaptın? Daha kırpmamıştım. Mehmet Efendi anlamadı. Ne demek? on iki tanesini çaldılar. E geriye ne kaldı? otuz sekiz. otuz ikisi geçen sonbahar kelebek oldu, öldüler. E geriye ne kaldı? altı. Beşini kurt yedi. Geriye ne kaldı? bir. İşte bu bir koyuna da gözüm gibi bakıyordum. Evvelki akşam sağdım, sütüyle şu yoğurdu yaptım. Dün sabah yayladan inerken zavallı uçuruma yuvarlandı, indim, başına gittim, bir de gördüm ki ölmüş. Daha soğumadan yüzdüm, işte postu.
Çoban eliyle pencerenin yanındaki ıslak deriyi gösteriyordu. Mehmet Efendi kır sakalını sol eliyle tuttu, kızardı, sonra sarardı. Çoban susmuyordu. Yoğurt iki buçuk okka, yarım okkası benim. Pöstekideki hakkımı size bağışlıyorum. Mehmet Efendi hiç sesini çıkarmadı, ayağa kalktı, yoğurt kabını eline aldı, yavaş yavaş doğru çobanın önüne geldi, dolu kabı bütün kuvvetiyle kafasına geçirdi. Al hakkını kerata diye yumruklamaya başladı. Tekmeleye tekmeleye kapıdan dışarı attı. Bu esnada Müftü Efendi dostunu ziyaretine gelmişti. Kapıda çobanı suratı yoğurt içinde görünce şaşırdı, sordu. Ulan bu ne hal? Saf çoban uğradığı haksızlıktan şaşırmış gibiydi. Fakat yine mantığını kaybetmemişti. Acı bir serzeniş tavrıyla ne olacak efendim dedi. Hesabını doğru veren işte böyle yüzünün akıyla dışarı çıkar.